Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Değil yani bu.
En fazla korktuğunuz karakter kimdir? Shelly, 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 Mortis. Shelly.
Nice.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç. Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun derisini?
Fat boy shut shield rock them G things.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my
Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gitsin, binmiş bir alamete gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Pikachu, Pikachu, Pikachu. Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Efendim korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim?
Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
Tabi tabi konuşacakmış.
Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun? He?
Bulursan bulursun.
Coming like a Hellcat.
Thinking too much lately. I just need to clear my. I just need to clear.
Duygularım darmadağın anlayamam.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedava.
Evet. Buna da yasak. Buna da yasak. Bu 19 yaşında. 18, 17, evet 10.
No digáis nada, no os entendí.
I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys.
Bring that ass back.
Panier, pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas.
Allah kimseye taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Galiba sen de bu yüzden beyinsizsin.
This is the future.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Autonomy is an illusion.
Autonomy is an illusion.
Bring it back now.
Beyefendi, şu mikrofona bir atasözü söyler misiniz?
Söyleyeyim tabi. Sakla samanı, bulsun Müge Anlı.
Aptal herif ya. Yeter ya.
Abicim beni bir bırak.
My name keeps going worldwide.
Canım. Merhaba. Ateş.
This is the future.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz. Evet Halit, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. 10.000 lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs>
Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Ne? Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba! Yapış!
Sen dine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat ha!
Küçükken bizim inşaata sıçardı bu.
Hayır sıçmadım.
Götünü de kiremite siler.